Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadraj Atölyesi'ne hoş geldiniz. Öncelikle sizlere birkaç sorum olacak. Fotoğraf çekmeyi seviyor musunuz? Veyahut teknik bilginiz var mı? Bunların hepsini öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda buluşalım. Bugün sizlere fotoğraf makinesinde en önemli özellikler olan enstantane, diyafram ve I S O ayarlarını tanıtacağız. Hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Hadi hep birlikte enstantane ayarlarımıza bir göz gezdirelim. İlk olarak enstantane ile başlayalım. Enstantane kameramızın perdesinin açılıp kapanma hızını ifade eder. Yani sizlere şöyle anlatacak olursam, hareketli bir görsel çekiyorsanız eğer yüksek enstantane kullanıyorsunuz. Örneğin bir at düşünelim veyahut bir araba düşünelim. Eğer bunların hızını yakalamak istiyorsak perdemizin hızlıca açılıp kapanması lazım. Bunun için ise enstantane değerimizi olduğunca yukarı çıkartmalıyız. Eğer sabit bir cisim veyahut uzun bir pozlama istiyorsak enstantanemizi bir saniyeye kadar düşürebiliriz. Kısacası enstantane ayarımız ne kadar düşükse perdemiz o kadar yavaş bir şekilde açılıp kapanıyor. Eğer enstantanemiz yüksekse perdemiz o kadar hızlıca açılıp kapanıyor ve yakalama hızımız daha da kolaylaşıyor. Enstantaneyi öğrendiğimize göre gelelim diyaframın özelliklerine. Diyafram bildiğiniz üzere alan derinliğini ifade etmektedir. Yani sizlere şöyle anlatacak olursam, diye bir diyafram ne kadar yüksek olursa alan derinliğimiz, arka fon bulanıklığımız o kadar azalır. Ne kadar düşük olursa arka fon bulanıklığımız o kadar artar. Artı olarak diyafram lensimizin içerisinde bulunan ışığı ölçme miktarıdır. Sizlere biraz daha bu konuyu açacak olursam, ne kadar zoom yaparsak biraz daha diyaframımız artar veya kendimiz diyaframımızı arttırırsak kameramız o kadar içerisine az ışık alır. Son olarak bu iki kavramı da anlamış olduğumuza göre gelelim son kavramımıza. I S O nedir, ne demek? I S O ayarı dediğimiz şey kameramızın pozlama ayarını telafi ederken aynı zamanda doğal parlaklığıyla oynamadır. I S O değerimiz çoğu alana göre ve mekana göre farklılıklar gösterebilir. Örneğin açık bir alandaysak yüksek I S O değeri kullanırsak pozlamamızın artacağı için görüntümüz parlak çıkacaktır. Bu yüzden düşük I S O değeri kullanmalıyız. Aynı şekilde kapalı bir ortamda isek veya ışığımız az ise bunu telafi edebilmek için I S O'muzu arttırarak parlaklığımızı ayarlayabiliriz. Fakat I S O ayarımızı fazla arttıracak olursak kumlama dediğimiz bir olay meydana gelmektedir. Kumlama dediğimiz olay ise I S O'muz örneğin bir bölü altı yüze çıktığında kameramızda kare kare piksel piksel görüntüler oluşturmaktadır. Yani bu da görüntü kalitesini bozmaktadır. Bunların hepsini öğrendiğimize göre şimdi gelelim bir fotoğraf çekerken uygulanacak adımlara. Öncelikle I S O dediğimiz kavramı olabildiğince en düşük seviyede tutmak olacak bir fotoğraf çekerken. İkinci olarak ise diyafram değerimizi istediğimiz alan derinliğine göre ayarlamak. Üçüncüsü ise enstantane değerimizi eğer objeyi yani bulanık çekmek istiyorsak veya çok net çekmek istiyorsak ona göre ayarlamaktır.
Eğer ki bu değerleri ayarladıktan sonra fotoğrafımız hala karanlık çıkıyorsa enstantane ayarlarımızı bir kontrol etmekte fayda vardır. Neden diyecek olursanız enstantane değerimizi olabildiğince düşük seviyede ve fotoğrafımızı, objemizi yakalayabileceğimiz şekilde çekmeliyiz. Fotoğrafımız eğer ki çok parlaksa bu durumda I S O değerimiz düşürülmeli ve enstantane süremiz biraz daha arttırılmalı. Hatta sizlere bu değerleri nasıl ayarlayabileceğinizi göstermek için şöyle bir grafik göstereyim. Böylelikle fotoğrafçılıkta üç temel kavramı öğrenmiş olduk. Umarım sizler için yeterince faydalı olmuştur. Gelecek videolarımızda farklı çekim tekniklerinden devam edeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.